Olur biter.
Olur Biter'den merhaba.
Olur biterden merhaba. Yeniden yine yeniden buralardayız. Oh, heyecanlıyım.
Tüm tatilleri bitirdik ve geri geldik.
Tüm tatilleri bitirip geri geldik. Zaten bir yağmur mağmur yağmaya başladı, bir şey moduna da girdik yani. Tekrar kapanalım içerilere.
Büyük dönüş noktasındayız.
Büyük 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 dönüş. Selamlar Leyla. Hoş geldin tekrar.
Selamlar Asude.
Ya o kadar heyecanlıyım ki bugün <laughs> bu mekan buraya kadar gelirken yolda düştüm abi. <laughs> Ve böyle bileğim burkuldu. Kaldırımda benden başka daha bir adam vardı. Yani maskeliyim falan aslında, hani şey günümüz koşullarına uygun bir haldeydim ama dönüp bakmadı bile. Sonra kendi kendimi tutup kendi kendimi yerden kaldırdım.
Maskenin arkasından yardım istedin mi?
İstedim ama yok yani kesinlikle. Neymiş?
Sessiz yardım.
İnsan yine kendini tutup kendi kaldırıyor bu hayatta yani. <laughs> Yapacak bir şey yok. Ama içimdeki heyecanı düşün yürürken. Düştüm yani.
Sezona sakatlanarak başladık.
Sezona sakatlanarak başladık.
Bakalım nasıl bir sezon olacak.
<laughs> Yedek oyuncumuz da yok ama bakalım. Devam ediyoruz.
Ağır aksak bir şekilde devam ediyor olacağız galiba.
Aynen. Kaçıncı bölüm?
9. bölüm. Benim favori sayım.
9. bölüm. Senin favori sayın.
<laughs>
9. bölümde hazır biz dönmüşken bir yandan da hem sonbahar hem şehre dönüş birazcık konuşalım dedik yani. Bu tarz şeyleri konuşacağız bugün. Tabii bu işin bir romantizmi var. Bir de acı gerçekler var. Şehre dönmek ve sonbaharla ilgili.
Peki sonbahar ne demek Asude? Şu yapraklardan ötürü, yedi göllere gidip fotoğraf çekmelerden ötürü sonbahar nedir?
Valla yani şu an şey düşünüyorum. Tamamen bu <laughs> hashtag kent ozanı <laughs> şeyimi giyeceğim. Şapkamı giyeceğim. Ya şöyle şeyden bağımsız düşünürsek şu an biraz daha zorlanıyoruz sosyal hayata karışmaya ama romantiktir.
Sonbahar romantik midir?
Hayvan gibi romantiktir. Yani festival demek, sergi demek, ondan sonra sokaklarda gezinmek demek, birileriyle buluşmak demek, toplaşmak, toplanmak, böyle sinemaya gitmek, sinemadan çıkmak. Yani bütün o meseleler, konserler yavaş yavaş, işte abi festivale bilet aldık, ondan sonra lale kart var mı? Yok arkadaşın lale kartından korsan bilet alalım bilmem ne. Bütün bu heyecanlar demek. Herkes yıllık izinleri bitirmiş, dönmüş. Kalabalık demek yani.
Peki tam herkes yıllık izinleri bitirmiş, dönmüş dedin ya, aslında orada merak ettiğim bir şey var. Sonbahara dönmek demek değil mi? Varmak, gitmek demek değil.
Evet, aynen.
Mesela yaza çıkmak, yani yaza çıkarsın o kıştan, o bütün o çetrefilli yollardan, havadan sağ kalırsın ve yaza çıkarsın ve tadını çıkarırsın.
Aynen.
Sonra sonbaharda dönersin bir yere.
Sanki bir gerçekliğe dönersin gibi. Ama neşeli bir dönüşte bir yandan. Kışa dönmüyorsun. Kışa tekrar giriyorsun bir savaşa girer gibi. Dönmek bu kadar güzel olabilir mi sence? Oradan mı geliyor romantizmi?
Biraz alıştırma süreci var evet, yani bir şey gibi, ara bir süreç gibi yavaş yavaş alışıyorsun, yavaş yavaş, yani şey gibi düşün, kahveni birazcık üşüyerek bir yerde dışarıda da içebiliyorsun ama içeride oturabiliyorsun.
Hı hı.
Böyle biraz daha seçeneklerin olduğu bir şey kışa göre baktığımız zaman. Bir de şey vardır ya, mesela okulun açılmasını düşün öğrenciyken. Aslında okul açıldığı için böyle gıcık olursun içten içe, üf yine başlıyoruz diye. Ama mesela okulun ilk günü çok şenlikli geçer. Erkekler genelde saçını uzatmış gelir, erkek çocuklar falan. O yazın şeyi.
Oo evet.
Birileri işte kızlarda tabii o 2 gün sonra müdür yardımcısı onu kes diyecek.
<laughs>
Mesele o değil ama herkes böyle bir şen şakrak, arkadaşlar birbirini bulur bilmem ne. Yani bir yana hüzünlü bir yana sevinçli bence o anlamda toplanmanın.
Evet, bir de yazdan ya bir özlem var galiba. Yaza çıkarken Allah kahretsin bıktım bu şehirden diyorsun, insanlardan dolmuş oluyorsun, yılmış oluyorsun birçok şeyden. Galiba biraz insancıl eğer çıkma tatilin varsa, yani yaza çıkma şansın var. <laughs> Şehrin dışına çıkıp bir miktar dinlenme şansın varsa döndüğünde özlemiş olabiliyorsun galiba şehrin ritmini tekrar ve arkadaşlarını, insanları, kalabalığı.
Kesinlikle. Yani o şeylerde toplu ortamlarda bulunmanın da şeyi çok güzel bence. Yani dediğim gibi kutlu bir dönüş.
Kutlu bir dönüş yani aslında.
Yani şu an yeni normal hashtag ondan bağımsız konuşuyorum ama toplu ortamlarda bulunmanın da heyecanı çok farklı.
Hı hı.
Yani sinemaya gidip bir sürü insanla bir filmi aynı anda izlemenin heyecanı çok farklı bence.
Peki mesela dönüş derken sonbaharda biraz romantik tarafına da bakarsak bu dönüş dediğimiz şey insanlara mı dönüş, okula mı dönüş, etkinliğe mi dönüş? Her sektörde aslında bunun farklı farklı açıklamaları var. Şimdi mesela iş dünyasında işte back to school dediğimiz bir şey var.
Hı hı.
İşte tekrar insanlar şehre döner ve tüketim alışkanlıkları kaldığı yerden devam eder.
Hı hı.
İşte ikinci bir dalga yılın içerisinde önemli bir alışveriş dönemi olur mesela baktığında. Okula dönüş vardır bir de öğrencilerin <laughs> tarafındaki gerçek. O yazın rahatlığından, işte boş zamanlardan vesaire tekrar arkadaşlarına dönersin heyecanla. İşte mesela okulun yolundan yürürsün, insanlarla ilk gün buluşursun, işte yanmışsındır birazcık güneşten falan. Ondan sonra özleşirsin, yazın işte aşkların vardır, arkadaşlıkların vardır, gittiğin yerler, bunları anlatırsın vesaire. Bir yandan da işte kültür sanat dünyasında da açılış partileri. Mesela orada dönüş değil, açılış partileri, programların işte açıklanması, lansmanlar vesaire. Onun da ayrı bir eğlencesi var. Tekrar insanların bir araya gelmesi. Bir de bir programı duyup önümüzde güzel etkinlikler var. İşte aynı konsere gitsek ne olsa falan. Senin dediğin gibi festivaller de var. Peki gerçekten Bu dönem romantizmi nereden geliyor yani sence? Neler romantik burada?
Ya şöyle düşün, biraz daha eskiye git şimdi. Ondan sonra hani hikaye gibi şey yapıyorum, anlatıyorum.
Hı hı.
Birazcık öğrencilik dönemlerimize falan git.
Hı hı.
Şimdi Beşiktaş'tan salmışsın, üzerinde ince bir ceket, Ortaköy'e doğru yürüyorsun.
Of, mis gibi rüzgar falan.
Çırağan bulvarında ağaçlar sararmış, yerlere dökülmüş filan. Kulaklık takmışsın.
Sonra Ahmet Nejat el sallamış. <laughs> Onu hatırlarsan.
<laughs> Öyle bir muhabbet yani. Çırağan Sarayı'nın oradan geçerken protokolle karşılaşmışsın filan. Kulağında müzik ama müzikler de yavaş yavaş işte birazcık daha Tindersticks falan o taraflara gitmiş.
Hı hı.
Ondan sonra kendi kendine belki aşk acısı yaşıyorsun, belki yeni birine aşık oldun falan. Böyle bir mevsim. Kendi kendine bir hüzün yaratıyorsun şimdi. Yani bir bunu düşün. Şunu düşün sonra. Beyoğlu'na gitmişsin. Atlas'ta ya da Beyoğlu'nda biletin var. Festivale gireceksin. Orada o kapıdaki heyecan, insanların birbirini görmesi, belki ünlü birini gördün birbirine söylüyorsun falan. Aa bu da oradaymış bilmem ne. Ondan sonra abi ya kahve alsak içeride içebilir miyiz? Yok içemez miyiz? İçeri girebilir miyiz? Sinemaya girdin. Bütün o heyecan. Ondan sonra sinemadan çıktın ya karnımız acıktı bir şey mi yesek? Hadi buradan salalım şeye doğru, tünele doğru. Belki orada bir şey yeriz. Oradan Galata'ya salalım aşağıya doğru. Arada belki bir yerde kahve içeriz filan.
Sonra Karaköy'e gidelim.
Bütün bunların <laughs>
Sonra vapurla karşıya geçelim. Bütün bir şehir aslında.
bütün bunların büyülü bir havası var. Yani hani o anlamda biraz şeyi de tekrar tekrar görmeye başlıyorsun. Böyle şey olur ya İstanbul'la ilgili vapura bindiğinde o aslında güzel şehir lan falan hissi.
Peki bir şey soracağım sana. Çok da doğru bir noktada hani İstanbul'a değindin. Bu İstanbul'a mı özgü? Bu dönmenin kutsallığı, romantizmi, yoksa herhangi bir şehirde yaşasan da oraya dönsen de senin için tekrar romantizmi barındırıyorum. Atıyorum Türkiye üzerinde konuşursak Eskişehir'de üniversite öğrencisisin. Yazın ailenin yanına farklı şehirlere gittin ve işte Eylül, Ekim gibi falan şehre tekrar geri döndün. Aynı coşku orada da var mı? O dönüşün kendisinin içerisinde mi var bu romantizm, yoksa İstanbul'a özgü böyle katlanan bir coşkusu da mı var? Şehrin hareketinden, dinamizminden kaynaklı.
Ya tabii ki hani şu an biz çok İstanbul'dan aslında işte anılar vesaire bütün o nostaljiden birazcık şey yaptık belki beslendik ama ben ister istemez o yani insanın insanla bir araya gelmesinin tekrar yarattığı bir heyecan olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Yani bir de şey biraz daha alışkanlıklar varlığıyız ya.
Hı hı.
Gelip aynı ritüellerin içine girmek, aynı alışkanlıkları tekrar tekrar sürdürebilmek çok şey yapıyor bizi, hayatta tutuyor, bir şekilde bağlı tutuyor. Ya şeyi düşün, Olduğu için şu anda aslında alıştığın ritüellerini yapamıyorsun ya.
Hı hı. Evet.
En çok batan da o bir yandan. En sevdiğin restorana gidemiyorsun. İşte en sevdiğin simitçiden simit alıp sokakta yürüyemiyorsun filan. Böyle küçük lükslerin yok. Bitti. Şimdi dolayısıyla o bütün alışkanlıklara geri dönmek bence keyifli bir şey ya. Yani sıkıcılıklarının yanında tabii ki. Çünkü bir ay sonra boku çıkıyor.
Doğru tabii, biz
Bir ay sonra da şikayet etmeye başlıyorsun.
şu an burada İstanbul üzerinden bir pratik anlatıyoruz ama başka bir şehirde özlenen başka pratiklerde söz konusu olabilir.
Ya kesinlikle.
Yani atıyorum boyoz yiyorsundur ya da oraya özgü bir yemek, bir mekan, bilmiyorum bir kanal varsa, kanal değil pardon, bir dere varsa, <laughs> bir dere varsa, bir büfe varsa bunları hatırlıyor olabilirsin.
Amsterdam. <laughs>
Doğru söylüyorsun.
Yok kesinlikle. Aynen. Yani tabii şey dediğim gibi hani birçok çağrışımı var baktığın zaman. Bir yandan da böyle o sıcaklar biter işte o gardıropta olan şeylerini çıkartırsın. Artık onları hevesle giymeye başlarsın filan. Hakikaten böyle yavaş yavaş her şeyin kıpırdanmaya başladığı bir şey geliyor. Dolayısıyla da bence bir şehri kendine getiren bir şeyi var. Sonbaharın, Eylül'ün, Ekim'in.
Peki nereleri özlüyorsun mesela İstanbul'dan uzak kalınca? İstanbul'da sonbahar deyince aklına yani şey gibi ya, sonbahar bir anda elinden kaçıp gidebilir yani.
Teo, Teoman'ın şarkısı.
<laughs>
<laughs>
Yani bir gün yağmur yağar ve ondan sonra artık o güneş gelmez yani. Böyle bir gün vardır kırılma anı, pastırma sıcaklarında geçtikten sonra. O noktada o gelmeden neler yapayım dersin. Mesela atıyorum bir terasta güzel bir şey içeyim soğuk. Bir meşrubat içeyim. <laughs> Çeşit çeşit renkte.
Ya niye sansürledi kendini şu anda?
<laughs>
Kokteyl iç hadi.
Evet, bir şeyler içeyim neyse. Ve böyle soğuk bir şey içeyim <laughs> falan. Hala sansür devam.
<laughs>
Böyle güzel bir havada böyle bunu içeyim. Üstüme de bir tişört olsun. Biraz dekolte <laughs> olsun falan. Neyse. Bunu yapmak için önümde 2 hafta sonu var falan. Böyle bir heyecanlı son son bunu da yapayım dersin ya.
Evet.
Mesela o havalar gelmeden, kışa doğru havalar gelmeden, günler kısalmadan vesaire.
Aynen bir de evet o da var.
Nedir mesela böyle sonbaharda İstanbul'da tadını çıkarmak istediğin şeyler?
Abi vapura şeye binebiliyorsan, motora binebiliyorsan tabii bir dışarıda gideceksin yani.
Hı hı.
Son demler artık baktığın zaman.
Hı hı.
Bir daha çünkü 2 hafta 3 hafta sonra orada gitmek için biraz iyi de olman lazım yani.
Ya da böyle bir North Face montunla dışarıda oturup böyle <laughs> hazırlıklıyım, sizden bir tık daha fazla dayanabilirim demen lazım.
<laughs> No, North Face. Evet abi gereksiz macera yani. Ondan sonra çayını falan alıyorsun böyle dışarıda bir gidebilirsin. Ondan sonra başka ne var? Adalar var tabii yani. Adaların da son demleri var işte.
Evet, sen adaları çok seviyorsun.
Çünkü herkes çekilmiş ya. Ben adaları seviyorum.
Hı hı.
<laughs> Şey sen mi diyordun? <laughs> Şey diye Asude'nin adaya kaçmış demek ki bir şey var.
Evet.
<laughs> Bir bok olmuş falan. <laughs> Yani düşünsene
Hayır. Yani gerçekten kışın da kaçıyorsun. Burada not düşelim. Asude her mevsimde adaya gidebilen bir insan. Adaya kaçıyor yani. Kaybolduğunda böyle şey filmler vardır ya, işte ergen filmleri, kaybolur falan. Çocuk ağaç evine kaçmış olur. Asude de adaya kaçmış oluyor.
kalbim kırıldığında <laughs> adaya kaç.
<laughs> Güzel şeyler olunca da adaya kaçıyorsun bu arada. Adaya gidiyorsun yani.
Evet. Adaya gidiyorum ama yani mesela sonbahar ve kış inanılmaz güzel olmuyor mu? Şey, insanlar yavaş yavaş çekilmiş. Yine o son demleri.
Hı hı.
Ondan sonra şeye gitmişiz. Ne derler? Adaya gitmişiz. Orada yürüyoruz falan. Şeyi düşün. Karaköy'e gitmişiz. Bence bize artık sponsor olsun. <laughs> Gümrük.
Karaköy Gümrük. <laughs>
<laughs> Gümrüğe gitmişsin. Orada artık dışarı masalarda son oturuşlar filan.
Evet.
Etrafa bakınıyorsun bilmem ne. Yani şey bunlar var. Ondan sonra Moda'da tabii gezinmek var yani. Klasiko. Artık klasiko.
Klasik o. Son çay bahçesinde Toto'yu üşütmeden son son içilen çaylar oturulan zamanlar.
Son çay bahçesi. Ha, aynen ya da binada yani havuzun orada piyasa yapıyorsun falan son artık. Hani ondan sonra gerçi oraya ısıtıcı mısıtıcı yine insanlar kışın da orada takılıyor ama şimdiki gibi takılamayacağı yani orası kesin milleti kesiyorsun falan.
Evet.
Ya böyle böyle şeyler var. Böyle böyle güzellikleri var ya da şeyi falan düşün Bomontia'da işte gitmişsin ondan sonra dışarıda oturuyorsun falan. Yakında olmayacak herhalde <laughs> Bomontia'da da.
Parklar, sahil vesaire onlar var mesela. Onun hakkında ne düşünüyorsun?
Ya var var tabii.
Kışın parka gidiyor musun bu arada? Ki sonbaharda ay dur bir kere daha gideyim şu parka dediğin.
Herhalde bence Gezi'den evet bir de bence Gezi'den sonra zaten insanların parklarla ilgili algısı yavaş yavaş değişti.
Gerçi Covid'le birlikte bir de. Hı hı. Hı hı.
Zaten Covid'den sonra şey modundayız bence. Ulan keşke bu parkları kesip <laughs> bina yapmasaydık. Herkes açık havaya atmaya çalışıyor kendini. Ya şeyler falan çok güzel tabii. Sen de hatırlarsın yani işte şey Yıldız, o Ihlamur Kasrı vesaire oralar güzel.
Hı hı. Evet. Dalyan güzel bu sene.
Dalyan güzel, aynen yani Moda sahil her şeye rağmen güzel.
Fenerbahçe Parkı.
Evet, Caddebostan güzel değil. <laughs> Herkes orada göt göte.
<laughs> Güzel değil.
<laughs> Aynen yani gereksiz.
<laughs>
Ya böyle güzel güzel şeyler var. Güzel yerler var.
Peki bir de perdenin öteki tarafı var yani baktığında.
Down, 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 down.
Yani gerçekler var yüzleşmemiz gereken. Yani her şey romantik değil.
Değil tabii.
O tarafta neler var? Terazinin diğer tarafında.
Karanlıkken kalkıp işe gitmek de <laughs> kabus.
<laughs>
Ya çok sinir bozucu. Bayağı.
Evet doğru. Yani karanlıkta kalkıp gidiyorsun. İş bittikten sonra yine karanlık sana kalıyor. Karanlıkta yaşıyormuşsun gibi bir durum var.
Evet yani şey gibi hissediyorsun bir de. Böyle sanki ne bileyim toplama kampından falan mı izne çıkıyorsun birader yani ne saçmadır bu. Karanlıkta işe gitme hali ne? Yani hakikaten bak çok sinirlendim şu an. <laughs> O servislere binen insanların hali filan.
Yeniden
Bakıyorsun etrafındaki herkes senin gibi uyuyanlar.
küçük küçük uykular servislerde.
Evet leş yani. Ay tepede aya bakıyorsun. <laughs> Ulan benim ne işim var burada falan. Böyle saçma sapan bir durum ya. Gerçekten düşünüyorum da şu an. Sonra da dediğin gibi hava kararmışken çıkıyorsun. Bütün gün ışığını içeride geçirmişsin yapay ışığın altında filan.
Sonra D vitaminler damlat damlat abla damlat.
Aynen abicim. Ondan sonra bir de şey ne o moralim bozuk depresifim çünkü yok yani karanlıkken girdin karanlıkken çıktın çok net.
Bir de her şeye zam gelmez mi bu dönemde? Mesela işte öğrenciysen akbile zam gelir. Kafeye gidersin, menüler böyle küçük etiketlerle <laughs> yenilenmiş.
Aa evet, aynen, aynen.
Ondan sonra alışveriş yapacaksın, bütün kıyafetler böyle bir barem atlamış falan. Her şeye bir zam geldiği bir dönem olur sanki.
Kesinlikle katılıyorum. Sen şimdi kıyafetlere zam geldi falan derken bir de böyle giyinmeyi ayarlayamazsın ya bir türlü bu mevsimde. Bence o da çok şey bir hikaye yani. Ayrı bir hikaye. Bir şey giysen kalın gelir. Bütün gün sonra mont elinde. Umut Sarıkaya'nın <laughs> mont beni. <laughs> Ondan sonra ince giysen üşürsün falan.
Bir de evet ağırlaşırsın zaman içinde bir de. Yani terliklerden ayakkabılara geçersin. Çorap diye bir şey hayatına geri gelir bir kere.
Evet doğru. O da var.
İlk çorabı ne zaman giydin? Yani <laughs> ondan sonra
<laughs> Uzun pijama.
uzun pijamaya geçersin.
Şort bitti. Geçmiş olsun.
Şort bitti. Elbiseler önce bir hırkalarla falan devam eder. Sonra elbiseler de gider çünkü.
Acı bir gerçeği söyleyeyim mi?
Bir de en kötüsü şu ya, bacaklarında böyle siyah kilotlu çorap görmek. Yani kilotlu çoraba dönmek falan. O da çok zordur yani.
Atlet. <laughs> Atlet gerçeği var.
Atkı sonra atkı ver artık. Kışa doğru gidersin ama bir ağırlaşırsın adım adım yani.
Aynen.
Üstüne gelirler kıyafetler.
Doğru. Doğru. O çiçekli elbiselere elveda.
Evet, o uçuş uçuş etekler falan onlar gider yani.
Kat kat giyinmeye başlıyorsun. Merhaba o tarafta.
Merhaba sonbahar.
Merhaba sonbahar. Mont alsam <laughs> ağır gelir. İnce giyinsem üşürüm. Evet, enteresan hakikaten. Ya peki
Ve tüm bu hareketler ilk ne zaman hasta olacağını belirler. Hele de Covid'de hiç riske atılmaz.
evet bu zaten aynen kesinlikle çok çok doğru. Ya aslında bayağı bir konuşacak konu var bu arada. Yani bakıldığı zaman dönmek, şehir, işte bütün bu mevsim vesaire. Ya bunları daha küçük küçük konuşuruz belki. Leyla'cığım ne diyorsun?
Bence de küçük seriler yaparız bunlarla ilgili. Mesela hiç konuşamadığımız şey Covid'le birlikte bu bütün demin bahsettiğimiz romantizmi yeniden yaşayabilecek miyiz? Yoksa dijital aşklara mı yolculuk <laughs> başlayacak?
Ya evet o da çok tatsız evet mesela Zoom linkine tıklayınız hayatı var şu anda hepimizin hayatında yani bir şey için.
Tiyatroda buluşalım değil, linkte mi buluşalım?
Tatsız. Evet.
İzlediklerimizi yine linkte mi konuşalım? Biraz belki onları tartışabiliriz. Bir de benim çok konuşmak istediğim bir şey dönüş derken mekanla ilişkimiz var aslına bakarsan.
Doğru.
Onu konuşabiliriz ayrıca.
Dönemediğimiz mekanlar şu anda.
Özlediğimiz mekanlar.
Aynen. Maskelerle dönmeye çalıştığımız filan. Aynen. Efendim bu nedenle bayinizden ısrarla istemeye devam ediniz. Küçük küçük bölümlerle devam edeceğiz bu konuda.
İsteyin.
Ben bir tek şey bitirmeden şeyi söylemek istiyorum ya. Sonbahar falan demişken böyle bir şeye falan dönüyoruz ya işte müzik bilmem ne falan filan. Şey var. Biraz şiir okumaya falan da başlıyorsun ya, evet eski gençlik romantizmlerimiz. Murathan Mungan'ın Yaz Biteri vardır ya. Yaz biter mi? Yaz geçer mi?
Yaz geçer galiba. Neyse yanlış söyledim. Google'layın artık. <laughs> Şey diyor, yaz geçer yine gelir, yaz geçer iyi gelir sözcükler. Artık birazcık daha
Hepimize iyi gelecek bir sonbahar olsun o zaman. Hoşça kalın.
TRT FM.
Kalın.
<laughs> Bye.
Hoşça kalın. Bye.